Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomun konusu kız arkadaşı modu. Bu modda kız arkadaşınız oluyor. Size bayağı bir yardım ediyor, sizi koruyor. Ee, diğer kızlardan koruyor. <laughs> Zombilerden falan koruyor. Ee, hangisi olsun? Ve bu modda çiçek aldığınızda, çiçek derken gül, kızlar yanınıza geliyor. Hayvan evcilleşme mantığıyla yapılmış. Korktum ben. Hayvan evcilleşme mantığıyla yapılmış bir mod. Sağ tik yaptığınızda kız arkadaşınız oluyor çiçekte. Ve kız, e, kız arkadaşınız kız arkadaşı olmayan kıza saldırıyor. Ve size saldıran her şeye. Size düşman olan. Hey tat, hey kızım. Kızım al şunu. Manyak kız. Ve topuklu atıyor kızlar. Çok tuhaf bir mod. Ve kızlar suya girdiğinde skinleri mayo, mayolu değişiyor. Çok tuhaf bir şey oldu. Hemen değişsin. Aa, nasıl değişiyordu? Kara basınca değişiyordu. Niye olmadı? O zaman zamanla. Ee, şimdi bunların spawnlanıp spawnlanmadığına bakacağım. Yani yanıma spawnlıyor mu diye. Başlayamadım. Hepinizin bildiğiniz gibi Start Moving mod. Ha güzel, spawnlanmadı. Aa, öldüm. Öldüm. <laughs> Şimdi kızla bir savaş yapalım. Yani kızla birlikte. Ona saldırmayacağım. Gücü test etmek için yapacağım. Oh. O kötü vurdu. Hayır. Kız arkadaşım hayır. Hayır pis robot. Hayır. Etki etmiyor ha. Bu kız arkadaşım içinde.
Kız arkadaşım için biraz kötü oldu. Daha adını bile bilmiyordum. Adını bile bilmediğim için mezar taşı boş bırakacağım. Extreme Torch ne demekse. Bu modda daha yeniyim. Yani pek bilmiyorum. Eskiden saçma bir redstone koyacağım. Eski manlar hakkında, yani eski man derken mod hakkında bir şey bilmiyorum. Mod bayağı bir şey oluyor. Bu polis gibi bir şey. Modda bayağı bir şey geliyor. Bu kadar fazla mob geliyor. Spam bu neymiş? Onun ne olduğunu bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum şu an. Tuhaf tuhaf yaratıklar geliyor. Tişört mü? Or spawn tişört. <laughs> Güzel olmuş. Robo Gunner. Şimdi yine kız arkadaşı yapalım. Girl. Ha, güzel çıktı. Hey. O çok basit söylüyormuş. Neydi anlamadım. İyi görünüyor, görünmüyor mu? Ben bu kızdan korktum. Bakalım zombiler öldü bir. Ben bu kızdan korktum. Hey, hoş. Git başımdan. Git. Bakayım. Ay spawnlandı mı? Bakayım. Ay git başımdan be. Gidin başımızdan. Git başımdan be. Sanırım çaktırmadı. Smart Moving modu da göstereyim ama Smart Moving modda çok az şey biliyorum. Ha, güzelmiş. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.